Size merhaba arkadaşlar. Bugün internetsiz müzik dinlenebilen uygulamayı göstereceğim size. Uygulamamız bu arkadaşlar. Dört dörtlük harika bir uygulamadır. Uygulama. Bunu zaten açıklamada linkini vereceğim size. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Yok, bir dakika. Şimdi ben bunu Google Chrome'dan yapacağım. Bir dakika arkadaşlar. Dediğim gibi sizin bunu böyle yazmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Bir dakika. Nerede bu ya? Bir dakika arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar buradan istediğiniz gibi müzik indirebilirsiniz. İster indirdiğiniz müzikleri bakın şu an interneti kapattım. Gördüğünüz gibi. Buradan istediğiniz şarkıyı açabilirsiniz. Çevrim dışı yani. Çevrim dışı diyeyim ben size. Yani internetsiz de dinleyebilirsiniz bu müzikleri. Bir dakika. Bunları indireceksiniz ilk. Sonra internetsiz dinleyebilirsiniz. Bunun premium sürümü var ama premium sürümünü ben kullanmayacağım. Şu anlık bana Blokada 5 yok. Onu indirip reklam engelleyici uygulama. Onu da tanıtacağım size bir ara. Videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.